Ben Sultan II. Abdülhamid. Devletimin en zor dönemlerinde mücadele ettim. 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı İmparatorluğu, darbe girişimleri ve Avrupalı devletlerin baskılarıyla çalkantılı bir dönemden geçiyordu. Eğitimden diplomasiye, sanayiden istihbarata kadar her alanda imparatorluğu ayakta tutmak için çalıştım. Kimi bana istibdat dedi, kimi ise devleti ayakta tutan son büyük hükümdar. Tarih hakikati eninde sonunda söyler. Abdülhamid'in hükümdarlığı, modernleşme ve eğitimde büyük atılımlara sahne oldu. Okullaşma hareketiyle imparatorluğun dört bir yanına yeni eğitim kurumları açıldı, böylece bilgiye erişim genişledi. En önemli projelerden biri olan Hicaz Demiryolu, kutsal toprakları başkentte birleştirerek hem ulaşımı kolaylaştırdı hem de stratejik bir güç sağladı. Ayrıca imparatorluğun güvenliğini sağlamak için güçlü bir istihbarat ağı kurdu. Sultan II. Abdülhamid'in mirası, Osmanlı'nın son dönemine damga vuran önemli bir dönüm noktasıdır.